Hocam bir başka sorum ziraat ve veterinerlik gibi bölgeye hitap eden bölümlerin çalışmaları hakkında olacak. Var mı şu an böyle bir çalışmanız?
Evet, Ziraat Fakültesi ve Veteriner Fakültesi çok hızlı bir gelişim gösterdi. Açıkçası belki de hızlı gelişmelerindeki en büyük etken şehrimizin dokusundan kaynaklanıyor. Yani hem tarihi dokusu, hem sosyal dokusu, coğrafik konumu bu fakültelerin hızlı gelişmesine zemin oluşturdu. Ziraat Fakültesi henüz 2 yıl olmasına karşın, yani kuruluşunun henüz 2 yıl olmasına karşın şu an lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimi veren bir fakülte konumuna geldi ve çok hızlı bir şekilde şehrin coğrafik işaretlerinden olan zivzik narı, fıstık, üzüm konusunda Kezer yerleşkemizde önemli projeleri uygulamaya soktu. Şu an 1200 fıstık fidanından oluşan bir fıstık bahçesi oluşturuldu ve çok farklı üzüm, yerel üzüm çeşitlerini de kapsayan bir üzüm bağı oluşturuldu. 20-20 dönümlük bu modern bir üzüm bağı tesisi oldu. Yüksek asma tekniğiyle oluşturulan bir bağ oluşturuldu. Bunun yanında badem ilimizde yine sert kabuklu meyvelerden önemli bir tür. Bununla ilgili farklı koleksiyonlar şehrimize getirilmek suretiyle Kezer yerleşkemizde şu an faaliyete geçti. Ve Ziraat Fakültesi şu an GAP Kalkınma İdaresi'ne sunmuş olduğu büyükbaş ve küçükbaş süt sığırcılığı, süt üretme amacıyla proje sundu. Bu projeler kabul gördü ve bu projelerimiz 2015 yılında uygulamaya geçecek. Yani üniversitemiz şehrimiz için ekonomik anlam ifade eden fıstık, üzüm, zivzik narı, özellikle tiftik keçisi ve büyükbaş hayvan, kanatlı kümes hayvanları noktasında çok hızlı bir çalışma trendi içerisine girdi ve şu an TÜBİTAK projesi, Avrupa Birliği projesi ve Tarım Bakanlığı projeleri olmak üzere çok sayıda projeye imza attı. Akademisyen sayısı hızlı bir şekilde artıyor. Hemen hemen her branşta.
Ve şu an çiftçilerimizle, üreticilerimizle daha yoğun bir ilişki içerisine girme anlamında bir çiftçi günü Mayıs ayında çiftçi günü şeklinde bir etkinlik oldu. Bölgenin lider, önder çiftçileri üniversitemize davet edilmek suretiyle bunların sorunları yakından dinlendi ve üniversitemizde tarla bitkileri, bahçe bitkileri anlamında demin bahsettiğim projeler ve demonstrasyon alanları bu çiftçilere gezdirildi. Bundan da çok olumlu neticeler aldık. Daha önce yine çiftçilerimizin ve araştırmacıların bir araya geldiği, onları buluşturduğumuz bir fıstık çalıştayı gerçekleştirmiştik. İnşallah bu çalışmalarımız bölgede devam edecek.